Arkadaşlar şimdi kit alanına geldik. <laughs> Gel abi. Gel abi. Mehmet abi sen e, tanıt e, abimizi. Neler yapıyor?
Oğlum canlı mı yapıyorsunuz yoksa?
Yok, canlı yapmıyoruz, YouTube için bu. E, insanlar seni de tanısın abi.
<laughs>
Şimdi Beyazıt abimiz,
Beni tanımayan varsa hala daha tanısınlar tabii.
kendisi benim antrenörüm. Biraz önce konuşmuştuk. Beni Barcelona Ironman'e hazırlayan adam. Allah razı olsun. Ama daha da önemlisi şu, federasyonun her şeyi bakıldığı zaman.
Sağ ol. Yok o kadar o kadar şeyimiz
Öyle öyle abi.
Merkez Hakem Kurulu Başkanı kendi üstün organizasyon yetenekleri sayesinde görünmez kahramanlık yapıp birçok problemi çözen bir insan.
yok. <laughs> Sağ olsun. Bunları duymak çok güzel iltifatlar. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Gel kaçamazsın abi.
Hadi.
Eyvallah, gel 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 abi gel.
<laughs>
<laughs> Çok çok hızlı şekilde uzaklaştı. Beyazıt abi evet, donanım olarak da oldukça e, iyi bir abimiz. E, keyifli bir abimiz. Mehmet abim de antrenmanlarında işte antrenörlüğünü yapıyor Barcelona için. E, son ay
Son on aydır mahvediyor, mahvediyor ama çok başarılı.
bu adam bu adamın içinden geçti. Evet. <laughs> on aydır. Hadi hemen geçelim, kitimizi alalım biz de.
Hadi siz de kitinizi alın.
Hava gerçekten harika. Şimdi yarışma kitimizi aldık. Ee, Mehmet abiyle birlikte. Hemen Oral-B'nin sponsor, ana sponsor Oral-B. Ee, oradan ismimizi de bulduk. Bir fotoğraf aldık. Şöyle standlar. Burada bisikletimizin bakımını da yaptırabiliyoruz. İhtiyacınız olan ekipman varsa e, onu da satın alabiliyorsunuz. Çünkü birçok stand açılıyor bu tarz durumlarda. Şimdi Mehmet abi nerede? Mehmet abi burada e, bu jel alacak yarışta kullanması için. E, jeli bitmiş. İlerleyen saatlerde de bisikleti teslim edip artık dinlenmeye geçeceğim. Saat dört otuz beş otuz arası e, alana girip bisikletlerin kontrollerini yapacağız. Daha sonra da saat altıda start alacak Kanlıca'dan. Ve e, umarım sağlıkla ve keyifle yarışı bitireceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Ee, Instagram adresim Azmi alt tire Erdoğan. Ee, oradan da takip ederseniz sevinirim. Yarın da yarışla alakalı artık video alabildiğim kadar alacağım. Toparlayabildiğim kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet. Bisikletimizi bırakmak için geldik arkadaşlar. Şimdi yüz yirmi altı ilk sırada güzel. Şöyle bir bakacak olursak çok kafa karışıklığı olmayacak. Yani sudan çıktıktan sonra bu tarafa gelip e, ne yapacağız?
İlk sıranın şöyle koyalım. Görülecek şekilde. Şimdi ne yaptık? Bisikletimizi bıraktık. Sabah e, oldukça çimlerde çiğ vardı. Kaskı geri götüreceğim. Kaskı da geri götüreceğim. E, ayakkabı ve e, ayakkabı ve işte suluk, buna benzer şeyleri sabah bisiklet kontrolünde tekrar şey yapacağız. Getireceğim çünkü ıslanmasını istemiyorum. Islak ıslak yarışmayalım. Tamam, sudan çıktıktan sonra biraz ıslanacağız ama e, en azından buraya geldiğimizde kuru bir ayakkabıyla devam etmek daha güzel olur. Bu kask için de geçerli. Şimdi sadece bisikleti bıraktım dostlar buraya. Dediğim gibi yarın sabah gelip e, lastik basınçlarını kontrol edeceğim. Suluklarımı koyacağım. E, iki tane suluk kullanıyorum. Birisine takviyemi koyacağım. E, yarış esnasında bana böyle biraz enerji vermesi için. Diğerine de normal su koyacağım. E, G P S'i takacağım. Dediğim gibi başka da zaten bir şey kalmıyor. E, kırk kilometrelik mesafe çok böyle uzun uzun bir mesafe değil. Şimdi gidip artık keyif moduna geçelim. Biraz hem, e, İstanbul'a kadar gelmişken bin kilometre hem çevreyi gezelim. Hem de şöyle bir deniz havası soluyalım. Yarın o suyun içerisinde olacağız çünkü. Hadi bakalım, herkese bol şans. Görüşürüz.